Bahçeli'nin bu çağrısının bana göre iki hedefi olabilir. Çünkü o seçmen HDP çizgisinde siyaset yapmakla eleştirilen Cumhuriyet Halk Partisi'ne artık bir mesafe konulmasını istiyor. Diyor ki İYİ Partili üst düzey yönetici.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti'ye yaptığı çağrı ne anlama geliyor? Anlat.
MHP lideri Devlet Bahçeli geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'ye bir kez daha açık bir çağrı yaparak yerel seçimlerde işbirliği teklif etti. İYİ Parti içinde AK Parti ve MHP ile ittifakı savunanlar da var, karşı çıkanlar da. İYİ Partili Nebi Hatipoğlu açık açık sağ partilerle, yani AK Parti ve MHP ile işbirliği yapmanın doğru olduğunu, sol partilerle ittifakın İYİ Parti'ye zarar verdiğini söylüyor. Hatipoğlu gibi düşünenler CHP ile yan yana durdukları sürece kendilerini iktidara taşıyacak olan sağ seçmenden oy gelmeyeceğini, hatta eldekinden de olacaklarını hesap ediyor. Kimi İYİ Partililer de AK Parti MHP ile CHP arasında sıkışıp kalmayı partinin geleceği açısından riskli görüyor ve müstakil siyaseti savunarak İYİ Parti'nin tek başına hareket etmesi gerektiğini düşünüyorlar. Ancak bu yolla hem AK Parti hem MHP hem de CHP içindeki milliyetçi seçmenden oy alabileceklerini düşünüyorlar. Peki İYİ Parti'de bu hesaplar yapılırken Bahçeli'den gelen teklif neyi işaret ediyor? Siyasette partilerin aldıkları kararlardan çok seçmenlerin ne düşündüğü önemli. Bazen bir karar alırsınız ama bunu seçmene anlatamazsınız, kabul ettiremezsiniz. Bahçeli'nin bu çağrısının bana göre iki hedefi olabilir. Bir, bu çağrıyla İYİ Parti teşkilatlarında ve özellikle de tepedeki yönetimde kafa karışıklıkları yaratmak. Partiyi MHP ile ittifak yapalım diyenlerle CHP ile birlikte olmayı savunanlar arasında bir tartışmaya zorlamak ki bunda başarılı olduğunu düşünüyorum. Parti şu an ikiye hatta üçe bölünmüş durumda. Tam da bu tartışmalar yaşanıyor ve nihayetinde İYİ Parti'ye zarar veriyor. İki, bana kalırsa Devlet Bahçeli mesajını İYİ Parti yönetimine değil, İYİ Parti'ye oy veren ülkücü seçmene verdi aslında. Çünkü o seçmen HDP çizgisinde siyaset yapmakla eleştirilen Cumhuriyet Halk Partisi'ne artık bir mesafe konulmasını istiyor. Bahçeli ülkücü tabanı, hassasiyetlerini iyi okur ve iyi analiz eder. İYİ Parti'yi yanına çekemese bile ülkücü tabanın baskısıyla CHP ile ittifakı bozup hem CHP'yi hem de İYİ Parti'yi yalnızlaştırmak istiyor olabilir.
Ben her ikisinde de Bahçeli'nin başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu arada tam da benim bu düşüncemi destekleyen bir görüşme de yaptım. İYİ Parti'nin üst düzey bir yöneticisine Bahçeli'nin çağrısının ne anlama geldiğini sordum. Aldığım yanıt biraz önce anlattıklarımı özetliyor aslında. Şimdi kelime kelime söylediklerini aktarıyorum. Diyor ki İYİ Partili üst düzey yönetici. Bu çağrıyla bence İYİ Parti'nin CHP ile işbirliği ihtimali ortadan kalktı. Çünkü taban şunu söyler. Biz ülkücüyüz, MHP'den geldik. MHP Genel Başkanı bize çağrı yapıyor. Yerel seçimlere beraber girelim diyor. Siz yine gidiyorsunuz CHP'nin ve HDP'nin kuyruğuna takılıyorsunuz. Artık seçmenimiz böyle düşünecek. Eğer CHP ile yakınlaşma olursa bu saatten sonra parti teşkilatlarından ve özellikle de seçmenden tepki gelir. Özetle Devlet Bey bu çağrıyı yaparak CHP'yi HDP ile yalnız bırakmış oldu. Aynen söyledikleri bu şekildeydi. Ve aslında bu sorunun yanıtını da çok açık bir şekilde özetliyor.